Şöyle küçük bir video introsu. Evet, tahmin edebileceğiniz üzere bu kadar arka arkaya vlogların gelememesi sebebi de telefonla ilgili bir problem olmuştur. Ön kameramın kamerası bozuldu. Ön kameram bozuldu. O yüzden ancak arka kamera çekimler yapabiliyorum. Bu videoyu da montajlayamayacağım için montajsız bir video olacak ama durdurup durdurup başlatarak kendimi video montajlıyormuşum gibi hissetmeye çalışıyorum şu anda. Evet, hazırsanız başlıyoruz. bir, iki, üç. Evet. Şu anda karşınızdayım. Şu anda çok telefon çok saçma bir yerde duruyor. Umarım beni alıyordur kamera. Işık kötü değildir. Şu anda başlayacağım. Bitireceğim konuşmayı, böyle bir video olacak. Çünkü montajlayamıyorum burada. Bilgisayarım yeterli falan filan bir sürü problem var. O yüzden hemen videonun içeriğine girmek istiyorum. Şu anda benim Amerika'daki toplamda dördüncü haftamın son sondan ikinci günündeyim ben şu anda. Bayağıdır yani dört haftadır, yani bir aydır ben Amerika'da yaşıyorum arkadaşlar. Ve sizlere bu bir aylık süreci böyle kısaca bir on on iki dakika içerisinde anlatmayı planlıyorum. Videonun başlığından anlayabileceğiniz gibi Amerika'daki ilk izlenimlerimden bahsedeceğim size. İnsan yapısı, maddi açıdan, çalışma şartları, Amerika nasıl bir yer, yer anlamında nasıl, insan anlamında nasıl, bunlardan hemen kısaca size bahsedeceğim. Şu anda işimin molasındayım. Yaklaşık bir saatim var işe başlamak için. Hemen o aradayım, hızlıca bir çekim. Amerika'ya geldiğim ilk zamanlarda ee, en büyük problemlerden biri de benim ee, homeless'larla karşılaşmıştım. Yani ilk böyle Amerika'ya indim. Ondan sonra e, havalimanından bir şekilde bin bir türlü zorluklarla e, Washington'ın merkezine gittik ve orada ilk karşılaştığım şey homeless'lardı. Ve homeless'lar Türkiye'de karşılığında dilenciler. Yani sokakta yaşayan insanlar, dilenciler ya da direkt sokakta yaşayan insanlar, evi olmayan insanlar. Ee, Türkiye'dekiler nasıl? Türkiye'dekiler genelde başka insanlara sataşmazlar yani. Türkiye'dekiler hepsi kendi çapında ya da otururlar, sadece dilenirler ama buradakiler öyle değil. Buradakiler gelip biraz da sana sataşıyordu. Mesela <clears throat> ben bir tane kadın görmüştüm. İnsanlar geliyor. Ben mesela bir tane kadın görmüşüm. Kadın bağırıyor. Diyor, bana kahve verin, bana şunu yapın, bunu yapın. Ondan sonra bir tane adam geldi yanıma geldi böyle. Ondan sonra şey e, bana dedi para verir misin falan yaptı böyle. Bayağı tırsmıştım çünkü Amerika'ya ilk defa geliyorsun. İlk defa yurt dışına çıkıyorsun, ilk defa yalnızsın ve bu tarz bir şeye karşılaşınca biraz kötü olmuştu. Ee, ondan sonra ben neyse Washington'dan bir şekilde otobüslerle e, iki tane otobüs değiştirdim ben. Bir şekilde benim yaşayacağım, şu anki yaşayacağım yerin merkezine kadar gelebildim. Oradan, oradan da patronumu aldım ki o geliş sürecinde bile yani e, o kadar pisti ki her yer. Mesela iki tane mola verdik otobüsle birlikte. O molalarda yani insan yapıları çirkin. Ondan sonra o ona bağırıyor, o ona bağırıyor. Zaten koronadan dolayı bir pimpiriklisin. Bir de O yerlerin pisliği zaten iyice mideni bulandırdı ve hiç uyuyamadım ben. Yani o iki otobüsün süresi boyunca hiç uyuyamadım. Uyuyamama sebebim de e, hadi yolu kaçırırsam, hadi gideceğim yere beni uyandırmazlarsa falan diye uyuyamamıştım. Neyse bir şekilde geldik buraya ve benim patronum karşıladı. Patronum yüz kilometre gelmişti. İnsanlar geliyor. Patronum yüz kilometrelik bir yolu beni oradan aldı buraya getirdi yani tek başına. Ve bu da güzel bir şey yani. Çoğu işveren böyle bir şey yapmaz. İşveren dedim de menajerlerden biri direkt patron yani şirketin sahibi. Gelip beni aldı oradan sağ olsun. Ee, ve evime yerleştirdi. Ev vlogu da yakında gelecek zaten. Ne zaman çekerim ev vlogunu? Yarın çekerim. Aynen yarın da ev vlogunu çekerim. O da bir sonraki bu videodan sonra gelir o büyük ihtimalle. Ev vlogu zaten toplasan iki dakika sürecek çünkü ev çok küçük. Eve girer girmez zaten işte ben çok büyük bir şeyler bekliyorum. Eve girince yine biraz mutlu oldum. Çünkü o kadar yol geldim. üç gün falan sürdü büyük ihtimalle yol benim için. O kadar yol geldim abi ev sonunda şükür yarabbim diye çok mutlu olmuşum. Ama ondan sonra evde yedi sekiz kişi yaşaman, evin küçücük olması, odanın dışında bir yere çıkamaman, nefes alamaman, sıra beklemen ocak için falan yani çok sıkıntıydı. Özellikle ben, ben bir de ranzaya denk geldim, o da çok sıkıntıydı. Ama Allah'a şükür hepsini atladık şu an. Bayağı ranzada çok rahat uyuyorum şu anda. Evde çok rahat yaşıyorum falan. Zaten Ağustos'un ortasında biri gidecek, ben onun yerine geçeceğim. O iyi olacak benim için. Şu anda inşallah görünüyorumdur. Vallahi rastgele çekiyorum videoyu. Direkt de YouTube'a atacağım hatta. Ee, başka başka. Ondan sonra yerime yerleştim. Ondan sonra biraz şeyden bahsedeyim. Amerika'nın insan profilinden bahsedeyim. Şu anda benim bulunduğum yer normalde nüfusun on beş bin olup yaz aylarında elli bin olan bir yer. Nüfusu direkt elli bine artıyor yani. Bayağı tatillik bir yer. Çeşme gibi. Ondan sonra Alaçatı gibi bir yer burası. Ondan sonra buraya genelde gelen insanlar zaten parası olup tatilini burada yapmaya gelen insanlar. O yüzden çok modern insanlar. O baştaki anlattığım homeless muhabbeti burada asla yok. Hiç sokakta bir insan görmezsiniz. Ondan sonra gayet herkes de çok iyi yani burada. Modern insanlar, medeni insanlar. Yabancı olduğunu fark edip seninle alay etmek ya da seni zor duruma sokmak yerine sana yardım eden insanlar. Ki benim buradaki en büyük şanslarımdan biri de zaten menajerlerim. Gerçekten o kadar iyiler ki. Yani normalde Türkiye'de bir patron ne yapar? Sesim gelsin diye kameraya yaklaşıyorum. Türkiye'de bir patron ne yapar? Giyer takım elbise, asla o iş üniformasını da giymez. Giyer takım elbisesini gelir işe. Ondan sonra e, işte ona şunu yap der. Oturur çayını kahvesini içer. Bizdeki de asla öyle. Yer, yer silmek mi? Adam yapıyor. İşte ne bileyim bulaşık yıkamak mı? Adam yapıyor. Dilimlemek mi? Adam yapıyor. Her şeyi yapıyor burada. Hiç kimsenin öyle birbirinden üstünlüğü, alçaklığı hiçbir şey yok burada. Adamlar çok saygılı mesela. Ben sonuçta çırağım orada. Doğru değil mi? İşte adam kesiyor mesela, bulaşığım kaldı. Ben hemen alıyorum bezi, yıkamaya çalışıyorum. Adam hayır diyor, belki bu benim işim diyor. Sen endişelenme bununla diyor. İngilizce söylesim geldi. Ee, insan yapısı da dediğim gibi güzel ama Amerikan insanı çok cimri. Yani biz mesela Türkiye'de satılsa on liraya satsa bizim yaptığımız şey gayet de okey. Burada ama insanlar asla.
Onlara göre çok pahalı. Hatta bir, bir tane kadın alıp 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 ondan sonra tekrardan geri bıraktı. Saçma sapan şeyler. Ondan sonra e, başka başka hızlı hızlıca düşünmem de lazım aynı zamanda ne anlatacağımı. Heh, bir de şey, Türkiye'de mesela dört beş tane arkadaş gelirsin ya. İşte atıyorum herkes alır alır alır. Biri bir tane alır, biri iki tane, biri iki tane, biri üç tane alır. Ondan sonra aralarından da bir tane çıkar illa ki işte. Hadi onu ben alıyorum, bana ver ben alayım sana. Ya da iki tane bir erkek bir kız bir sevgili. Ondan sonra onlarda da aynı şu ısmarlama muhabbeti vardı Türkiye'de. Burada asla bir ısmarlama muhabbeti yok. Bir kamera kaydediyorum, bir bakayım da kaydediyor. Burada asla ısmarlama muhabbeti yok. O benim çok garibime gitti. Okey. Elbette Alman usulü de mantıklı da atıyorum o bir tane alıyor, e o da bir tane alıyor. Lan desene hadi ben alayım ne alacaksan ki iki tane alınca bir tane bir, bir şeyden indirim alıyor ya da üç tanesi bir tanesi bedava geliyor. Öyle indirimler de var mesela, onlar da beyinleri çalışmıyor. Ki panomuzda bizim her zaman Amerika insanları aptaldır diye bizim bir arkadaş var, sürekli söylüyor Phoebe. Bu önceki videoda küfür eden kız. Amerika insanı ya gerçekten bizim panomuzda şu yazıyor arkadaşlar. İşte elli gramı yani yarım e, yarım gramı half pound, yarım gramı on dolardır diyor bak. Yarım gram on dolar. Yani ne demek bu? Tartıya koyuyoruz, biz onu tartıyoruz demek. Doğru mu? Doğru. Adam geliyor. Ben onun çeyreğini alsam olmaz mı? İşte ben onun yarısını alsam olmaz. O bana çok fazla. Ben gideyim o zaman diyor. Adam gidiyor. Ulan biz orayı yazmışız değil mi? Bak yazıyor orada. Gibi gibi birçok şey var. Bugün mesela daha yeni oldu. Daha bugün. Daha yani bir, bir saat önce falan oldu. Bizim bir orada şeyimiz var. Pastanelerde dolu. Showcase diyoruz işte. Gösterdiğin yer onları. Bir orada var. Bir de bizde genelde de arkadaki raflardan biri. Aslında showcase'dekiler biraz daha eski yapılmışı. Buradakiler yeni yapılmış. Bugün adam biri gelmiş diyor ki ben de buradakilerde işte koronavirüsü var diyor. Sonuçta diyor oraya diyor belki bir şey olmuş diyor. Buradakiler daha temiz. İşte kapalı alan diyor. Ya Rabbi diyoruz. Neyse oradan bir Ya Rabbi bir tek ben Ya Rabbi diyorum da. <laughs> Ondan sonra alıyoruz oradan veriyoruz mesela. Allah'ım o kadar değişik değişik insan tipleri var ki. Dilden bahsedemiyoruz çünkü dili merak edenler oluyor. Bana da Instagram'dan soranlar da var dille alakalı. Çok güneş var, kaşınıyorum. E, dille alakalı dil başlarda benim için aşırı büyük, büyük problemdi. on üzerinden sekiz veriyordum ben dilime. Ama burada on üzerinden altıya falan düşmeye başlamıştı. Çünkü anlayamıyordum insanları. İşte kimisi çok hızlı konuşuyordu. Kimisi buradaki terimlerle konuşuyordu. İşte Rager, Rofl, Paddle, ondan sonra pot, ondan sonra başka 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 bilmem ne, işte bizim yaptığımız işle alakalı terimler kullanıyor ve ben hiçbir zaman anlamıyordum onları. Şimdi onları anlıyorsun. Ya adamın senden ne istediğini, adamları tanımaya başlayınca onları anlıyorsun. E, e, refleksin gelişmeye başlıyor ve artık mesela atıyorum ben birine bir şey mi diyeceğim? Önce onu kafamdan İngilizce düşünüyorum. Zaten bu yüzden bir yerde e, yabancı ülkede yaşayınca dili öğrenmek neden daha kolay? Bunu anladım ben buraya geldiğimde. Çünkü sürekli İngilizce düşünmek zorundasın. Sürekli insanlarla İngilizce konuşmak zorundasın. Ve onlar ne dersin? Türkiye'de de vardır ya bu. İşte atıyorum bir insan çok takılırsın ve onun dedikleri böyle kafanda kafana işte şey olmaya başlar ve sen de onları söylemeye başlar. Burada da bana oldu aynısı. Atıyorum ben satış yapmaya başlıyorum mesela bu aralar.
İşte o ne diyor mesela? Hello, do you wanna have some samples of falan filan falan filan. İşte beni izliyorlar. Onlar ne derse ben onunla taklit etmeye başlıyorum. Ondan sonra ha, oradan yapılar kafamda oluşuyor. Ve ben de kendime şunu fark ettim. Türkiye'de biz her zaman işte subject, verb, object. Nedir? Subject, did, işte verb iki bilmem ne bilmem ne bilmem ne. İşte burada asla öyle bir şey yok. Yani ben burada adamlara göre ben bence yani onların kafası, onların açısından düşünmeye çalışıyorum. Bence ben çok formal konuşuyorum. Yani çok resmi konuşuyorum. İşte ee, mesela Türkiye, Türkçe'de nedir? Yarın işte bilmem ne gidiyorum. Dur ya. Ben ama onlara göre nasıl konuşuyorum bence? İşte şu yarın şuraya gideceğim gibi konuşuyorum. Çünkü ben çok işte I can go bilmem ne bilmem ne diye çok sıralı alışmışız çünkü yıllardır öyle öğreniyoruz. Hazırlıkta ben öyle öğrendim. O yüzden birazcık da burada o street language, sokak dili dediğimiz şeyi öğren öğreniyorum. İşte birazcık da o benim geli birazcık da bayağı gelişti hatta şu anda yani çok refleks, aynen, aynen şuradan biri bana bir şey dese hemen İngilizce cevabımı verebiliyorum ama yine arada da e, Türkçe şeyler de kaçmıyor değil. Mesela bazen tam olaya uygun bir Türkçe atasözü oluyor ya da tam, tam olaya uygun bir Türkçe kelime oluyor. Mesela geçenlerde kız yanlış bir şey yaptı. Ben de canın sağ olsun dedim. Çevirebilir miyim? Yok çeviremem dedim. Kalsın böyle dedim. Çünkü onun karşılığı yok yani. Videom kaç dakika olmuş bir bakayım. Ee, kaç? on bir dakika olmuş. Okey, biraz daha konuşabilirim. Onlardan bahsedeyim. Paycheck'imden acaba şimdi mi bahsetsem yarın mı bahsetsem? Bir sonraki videodan bahsetsem daha doğrusu. Yani ben Amerika'da ilk izlenimler. Başka ne var? Başka ne başka başka. Amerika, yaşadığım yer. Yaşadığım yer güzel bir soru. Ee, North Carolina'dayım ben. New York'un aşağısında, Washington'ın güneydoğusundayım ben. Oradaki böyle bir ada parçası gibi bir yer. Buraya da Outer Banks deniyor. Yani dış bankalar deniyor buraya. Bir e, birçok e, ilçe gibi bir şey var burada düşünün. Sadece insanlar buraya tatil için geliyor. Upuzun ada. Yani şurası gidince okyanus, şuraya gidince okyanus, buraya gidince okyanus, buraya gidince okyanus. Hatta okyanus da hemen belki de görebilirsiniz şu arkamdaki mavi yer oluyor. Mavi yerin altının koyu mavi. Çünkü mavi yer gökyüzü değil mi? Espriler, şakalar. Ee, ne diyorduk? Ha, Outer Banks diye bir yerde yaşıyorum. Gerçekten okyanus dibimizde. İşte e, güzelliklerinden bahsedeyim önce, kötülükleri daha çok olacağı için onlar sonradan bahsedeyim. Ee, işte sakin bir yer, nezih bir yer. İşte havası güzel, güneş var ama esiyor sürekli. O güzel bir şey. İşte bisikletini alıyorsun, geziyorsun, okyanusa istediğin zaman git, vaktini geçir. Geçen akşam bir saate gittik, o kadar keyifliydi ki yani o akşam karanlıkta soğuk bir içeceğin, okyanusun sesini dinliyorsun, işte yanında insanlar var, sohbet ediyorsun falan, çok güzeldi. Güzellikleri de çok elbette. Kötülüklerine gelirsek de kötülükleri şu, çok az gezecek yer var. Okey, okyanus da tek okyanus yani. Etrafında sadece bir tane süpermarket var. Onun yanında bir tane ayakkabıcı var. Onun yanında bir tane kıyafetçi var. Bu kadar. Yani ileri gidiyorsun ev. Oraya gidiyorsun ev. Ev, ev, okyanus, ev, okyanus, ev. O yüzden çok gezilecek bir yer yok. Biraz da ölü bir yer. Yani e, emeklilerin geldiği bir yer gibi düşünürsek, düşünün öyle bir yer yani. Çok böyle hareketli bir hayat yok. Ben zaten gece hayatı falan sevmem ama Ben daha çok böyle işte Ankara, İstanbul, New York gibi metropol yerleri daha çok seviyorum. O yüzden birazcık burası benim ruhuma böyle çok yavaş geldi. Öyle, ondan bahsettim. İşimden bahsedeceğim video gelecek zamanlarda gelecek. Çünkü işimi gerçekten işteyken size anlatmak istiyorum. Çünkü çok güzel bir iş. Gerçekten burada bir meziyet öğreniyorum ben. Sadece work'ün dışında, travel'ın dışında bir meziyet öğreniyorum. İleride C V'me yazabileceğim bir skill'im, bir becerim, bir yeteneğim oluşuyor burada. Hala oluşma sürecinde. Oluşu deme, de, diyemem çünkü beni beğenmeyenler var hala eski çalışanlardan. Gelmeyin buraya. Okey, kimse gelmiyor. Başka başka işimden bahsettim. Alışverişten bahsettim. Ben normalde ilk geldiğim ikinci gün bir alışveriş yapmıştım. yüz otuz altı dolardı. Ama onun üstüne ben toplam yüz dolarlık daha bir market alışverişi yaptım. Beklediğimden daha çok tüketiyorum. Ki sadece günde bir öğün yememe rağmen. Mesela bugün sadece konserve fasulye ve salata yedim. Sadece bu kadar. Bilmiyorum. Neyse, öyle genel anlamda bu kadar. Bir aylık size ilk izlenimlerinden bahsettim kısaca. Sorunuz olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan, özellikle bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Çünkü genelde orada aktifim. Instagram D M'den bana yazabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Ağustos'un ortasında telefon alacağım. Eğer telefon alırsam YouTube yıkılacak. Daha güzel videolar gelecek. Çünkü artık ön kamera kullanabiliyor olacağım. Ön kamera önemli arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Biraz müzik varmış gibi size bir outro yapacağım. Çünkü montaj yapamıyorum. Bekleyin. bir, iki. Evet, şimdi müzik varmış gibi bir outro yapabilirim. Oo, on dört dakika olmuş. Tam on beş dakika. Bir hemen şuraya bir müzik yapayım. Hmm. Abone olmayı unutmayın. Ve Outer Banks arkadaşlar. Şu karşıda kumsal. Ee, okyanus yok diğer tarafında ama insanlar burada uçurtma uçuruyor. Burada da uçurtma satan bir yer var. Çok güzel bir yer burası. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.